Evet, başlayalım dostlar. Bitcoin son dakika videosuyla beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hemen hızlı bir hatırlatma yapalım mı? Yapalım tabii ki de. Kanala abone olmak ücretli değil, ücretsiz arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Daha fazla ayrıcalıklar için katıl butonundan aramıza katılabilirsiniz. Şimdi bugün şöyle kısa bir Bitcoin değerlendirmemizi yapalım. Zaten yarın gece beraberiz. Aynı zamanda aylık kapanışta da gece yayınında yine beraber olacağız. Piyasada neler oluyor, neler bitiyor onu bir anlamaya çalışalım. Bir Bitcoin'e bakalım. Ardından da sizler için airdrop'u olan bir token'dan bahsedeceğim. Bu token'a da bir bakmak lazım. Biz airdrop'una katıldık. Katıl gruplarına paylaştım. Bir de siz bakın bakalım. Hoşunuza gidiyorsa katılırsınız. Olayı anlatacağım sizlere ama öncesinde bir Bitcoin tarafına göz gezdirelim. Kendimi şöyle kenara aldım. Bitcoin tarafında düşen trendi henüz kırabilmiş değiliz. Aynı zamanda da yükselen minör bir trend oluşturduk. 4 saatlik setup'ta şimdilik bu trende tutunmuş bir şekilde devam ediyoruz. Düşen trend kırıldığı takdirde yukarıda yeni bir düşen trend var. 29.800'lerde burayı takip edeceğiz. Bura kırıldığında belki bir işlem açabiliriz duruma göre. Ardından da tabii kaldıraç için konuşuyorum. Spot piyasada zaten Bitcoin'lere sahibiz. Ardından da buradaki trendi belirleyeceğiz. 29.978'de bizim bir önceki destek noktamızda artık direnç noktası olarak çalışıyor. Şimdilik Bitcoin'de yatay konsolidasyon süreci devam ediyor. Piyasalar birazcık daha sakin. Fed'den sonra piyasalar biraz daha durgun ve durağan ilerliyor arkadaşlar. Genel olarak bu piyasada yapmanız gereken şey kesinlikle ve kesinlikle sabretmektir. Dünyanın en riskli, en tehlikeli ve en volatil borsasında yatırım yapmaya çalışıyorsunuz ve bu borsada yatırım yaparken önemli olan birinci göreviniz, birinci önemli olan gerçekten böyle hayatı standartlarınızın içerisine oturtmanız gereken gerekçe sabır. Sabretmeyi bilmeniz lazım. Eğer sağlam bir sabra sahipseniz ve doğru zamanda işlem açabilecek kadar sabretme potansiyeliniz varsa her zaman iyi paralar kazanabilirsiniz. Ara ara stop olacaksınız. Ara ara piyasaya kazandığınızdan 3-5 bir şey vereceksiniz. Bunu başınızın gözünüzün sadakası gibi düşünün ama biraz böyle sabretmeyi becermeniz lazım. Sabrettiğiniz takdirde çok iyi gelirler elde edeceğinizden hiç şüpheniz olmasın. Bitcoin tarafında beklemeye devam ediyoruz. Düşen trend, yükselen trend kırılırsa da destek noktamız 28.827 dolardır arkadaşlar. Şimdi bir market cap'imize bakalım. Market cap 569 milyar dolar, 24 saatlik hacim düşmeye devam ediyor. Hala da Bitcoin cephesinde hacimsiz bir piyasayla mücadele ediyoruz. 28.800'ü kaybetmediğimiz sürece benim açımdan hala da bir piyasada bir tehlike yok. Bir türlü bugün konuşamadım, lafı toparlayamadım. Normalde çok hızlı konuşuyorum diye isyan ediyorsunuz. Ben de bugün yavaş konuşmaya özen göstermeye çalışıyorum. Bana göre değil arkadaşlar. Yavaş konuşmaya çalışınca kelimeler birbirine giriyor. Çünkü kafam ağzımla uyuşmuyor. Kafamdan 100 tane şey düşünüyorum. Ağzım beynimi yakalayamadığı zaman ortalık karışıyor. O yüzden ben yine kendi bildiğim gibi hızlı konuşmayayım. Siz yavaşlatarak dinleyin. Yapacak bir şey yok. Olmadı, beceremedim. Devam edelim. Şimdi MELON Token bir airdrop yapıyor. Linki sizlerle paylaşacağım. Ben bu airdrop'a katıldım. Yalnız katılırken yeni bir MetaMask cüzdanı açtım Coinbase'ten. Onunla katıldım. Eski MetaMask cüzdanımı koymadım işin içine. Twitter'ımı da bağlamadım ama diğer gereksinimleri yerine getirdim. Aşağıda linki bırakacağım. Açıklamalar bölümüne de yoruma da bu link üzerinden Melon'a giriyorsunuz. MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bağladığınız anda ben de şu an bağlı ama MetaMask'tan onay istiyor buraya girmem için. Telefonda kamerada olduğu için, yani kameram telefon olduğu için şu an onaylayamıyorum. O yüzden karpuz ekranda dönüyor. Tamam mı? Normalde benimki tamam. Buradan giriyorsunuz, bağlanıyorsunuz. MetaMask cüzdanınızı bağladınız. Ardından anlaşmazlığa girip bağlıyorsunuz. Daha sonrasında Discord kanallarına katılıyorsunuz. Size orada bir rol atıyorlar. Rolü alıyorsunuz. Ardından görevleri tamamlıyorsunuz. Sizi başka bir sayfaya aktarıyor. İşte burada mail adresini bağla. Ondan sonra Twitter'ını bağla, onu bağla, bunu bağla diyerekten size yeni görevler veriyor ve bu görevlerle birlikte puan topluyorsunuz. Topladığınız puan kadar da airdrop'tan sizlere token hediye edilecek. Yani en azından Melon grubu bunu söylüyor. Biz biraz geç kaldık ama olsun. Geç olsun güç olmasın. Yapmak isteyen arkadaşlar biraz incelesin. Verdiğim link üzerinden girip alın. Yani geçmişte bir sürü airdrop'a katıldım. Elimde hala da 3 sene 4 sene öncesinin airdropları var mesela. Öyle duruyorlar. 5 para etmediler. Hani dönüp baktığın zaman her airdrop para ediyor mu gerçekten? Hayır. Her airdrop para etmiyor. Ama mantık şu. Bedava coin, bedava coin'dir yani. Alırsın. Yarın öbür gün boğa sezonunda pump yiyebilir. Benim elimde böyle topladığım 30 tane 40 tane airdrop'tan bir tanesi 17.000 dolar bıraktı mesela. Bir tanesi 8.500 dolar bıraktı. İşte bir tanesi 2.000 dolar bıraktı. Diğerleri 300 dolar, 500 dolardı. Satmadım, şimdi 0 dolar ama elimde duruyorlar hala da. Yani belki bu boğa sezonunda onlar da gidecek. Bazıları borsalardan delist edildi. Boşu boşuna duruyorlar bende. Hiçbir yerde satamayacağım mesela. Ama sonuç olarak Hiç ummadığınız coin geliyor. Saçma sapan bir pump diyor. Airdrop'tan aldığın coinler ciddi derecede para edebiliyor. Yani bugün aldığınız bir airdrop'tan aldığınız bir token'ı yarın boğa sezonunda 17.000 dolar karla satabiliyorsanız havadan 17.000 dolar para kazanmış olduğunuz anlamına geliyor. Ki Türkiye'de dolar kurunu tartışmayacağım sizinle. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle katılırken yine dikkat edin ama hani Twitter'ı bağlarken MetaMask'ı, ben başka bir MetaMask cüzdan bağladım. Yeni açtım Coinbase'ten. Ondan sonra Twitter'ı bağlamadım ama diğerlerini gerçekleştirdim. Açıklamalardaki linkten Melon Airdrop'una katılabilirsiniz. Bir de CoinMarketCap'te bugün bazı coinler takip ediyorum. Bunlardan bir tanesi Kerene. Kerene ismi de çok kötü, söyleyesim gelmiyor. Resmi temsilciler <laughs> tarafından onaylandı. Token takipçileri için bazı ön gereksinimleri gerçekleştirecekler. Yine de baktığım zaman çok benim açımdan çok iç açıcı bir proje gibi durmuyor. ICX'e bulaşmayın derim yine. MEX'e hiç bulaşmayın. Onu söyleyeyim. Şimdi aranızda CoinMarketCap'ı takip edenler var. Bu tarz işte haberler geldiğinde projelere asılıyorsunuz. Asılmayın. MEXC zaten tepenin üzerine gitmiş. Artık USDT çiftinde MEXC Official'de işte saat 10'da listeleyecekler. Ama şöyle bir durum var. Zaten çok tepede. Buradan gidebileceği çok bir yer yok MEXC'in. O yüzden çok bu tarz coinlere bulaşırken biraz daha böyle temkinli olun. Her habere atlamayın. Haberiniz olsun. Mesela XRD Babil yükseltmesi var. Ama XRD'ye bir faydası yok şu an o Babil yükseltmesi gibi düşünün. Tamam mı? O yüzden coinlere bulaşırken dikkatli olun. Spot piyasada katıl grubuna bayağı bir proje verdim son 2-3 gün içinde. Aynı zamanda da Litecoin'de hala daha long işlemdeyiz. Genelde yaralanmalar bittiği zaman, halving süreci tamamlandığında özellikle de altcoin'lerde ciddi düşüşler gelir. Litecoin'de 4 günü kaldı. 4 gün sonra Litecoin'de büyük bir düşüş de görebiliriz. Tam tersi bir hamle de görebiliriz. Düşüş görürsek ona göre pozisyonumuzu bozacağız. Litecoin'de kaldıraçta %100'ün üzerinde karımız var. Hala da bozmuş değilim bu arada. Hedefimiz 120-130 dolarlar Litecoin'de. Spot piyasada da çok ufak bir kâra sahibiz Litecoin işleminde. Sırası gelen projelerde katıl grubundaki üyelere işlem veriyorum. VIP'ye 2, Balina'ya 4, Kazananlar Kulübü'ne de sınırsız işlem paylaşıyorum. Haberiniz olsun. Bugün altcoin'lere baktığım zaman çok çok önemli bir altcoin yok açıkçası. Sadece MEXC ile ilgili uyarmak istedim sizi. Bakın burada Bitget listelemesi diyor ama dikkat edin, USD çiftinde listelenecek. Zaten proje oldukça yukarıda duruyor.
Kendinize hakim olun. İşlemlere gireceğiniz zaman projeleri biraz daha detaylı araştırmaya özen gösterin lütfen. Bu şekilde de çok ciddi para kaybediyorsunuz. Tamam, CoinMarketCap güzel, iyi, önden haber veriyor. Okey. Bazen sağlam trade fırsatı da veriyor. Evet ama 1000 tane proje paylaşıyorlarsa burada, haber paylaşıyorlarsa emin ol içinden 2 tanesi sana para kazandırıyor. Genel olarak birçoğu para kaybettiriyor. O yüzden temkinli işlemlere girmeye özen gösterin. Polkadot Kusama'da Lido için geliştirme ve operasyon desteği duyuracakmış mesela. Durdurulacakmış mesela. Sıcak bir haber LDO için. Ya bu da olumsuz bir haber örnek. Baby Doge yine Baby Doge şillemeye çalışıyorlar. Doge'u kaldı, bir de Baby'si var bunun. Helal olsun. Resmi bir onay yok ama şu an trendde. Gayet sıcak bir gelişme. 1.9 katrilyon jeton 1 Ağustos'ta yakılmak üzere eklenecek demişler. Önce ekleyecekler, sonra yakacaklar yalnız. Dikkatli okuyun okuduklarınızı. Baby Doge. Yani bu konuda da sizleri uyarmak istedim açıkçası. Haberler tarafında şimdilik çok çok önemli bir haber yok. Genel olarak adayı şilliyorlar bu son günlerde ama fiyata çok da bir etkisi olduğu söylenemez. Gündemi Ripple kaplıyor, Bitcoin tarafında da yatay konsolidasyon sürecini sürdürüyoruz. Benden bu kadar. Gönülden seviliyorsunuz. Acil bir durum olursa yayın açmaya çalışırım ama onun harici şimdilik katıl grubunda işlemlere devam etmeye çalışıyoruz. Sizler de daha fazla ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız katıl grubundan aramıza katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.